Irak'ın güvenliğine açık bir tehdit oluşturduğunu gözler önüne sermiştir. Bölgemiz terörün başını tamamen ezmeden huzura kavuşamayacaktır. Irak makamlarının P K K'ya karşı yürüttüğü operasyonları takdirle karşılıyoruz.
Terör örgütü P K K, Suriye uzantısı Y P G ile birlikte Sincar'da Irak güvenlik güçleri ve Peşmerge'ye saldırdı.
Desteğinin her daim yanlarında olacağını tekraren
Cumhurbaşkanı Erdoğan saldırıya bu sözlerle tepki gösterdi. Türkiye'nin Irak'la beraber terörün kökünün kazınması için beraber çalışacağını ifade etti.
Türkiye olarak biz de meşru müdafaa hakkımız çerçevesinde Iraklı kardeşlerimize destek sağlıyoruz. Bölgemize kan, gözyaşı ve yıkımdan başka bir şey getirmeyen bu katil sürülerinin kökünü kurutana kadar da mücadelemizi sürdüreceğiz.
Irak Başbakanı Mustafa Kazimi'nin Ankara ziyaretinde ana gündem maddesi terörle mücadele oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Iraklı konuğunu Beştepe'de resmi törenle karşıladı. Erdoğan, Kazimi'nin yakasının katlandığını görünce eliyle düzeltti. Tören kıtasının selamlanmasının ardından baş başa ve heyetler arası görüşmelere geçildi. Görüşmeden terörle mücadelede ortak hareket etme çağrısı çıktı.